Efendim anne.
Kübra, her şey yolunda mı?
Yolunda. Keyfimiz yerinde yani. Siz nasılsınız?
Sen boş ver bizi. Bir şey diyeceğim sana. Ee, ben babaannene seninle buluşacağımı söyledim. Arayan neden olursa bana haber et, değil mi?
E, tamam. Da ne yapıyorsun ki?
Aileme yardım etmeye çalışıyorum kızım. Bir ara sen de denesen çok iyi edersin.
Ne var?
İnsan kuzeninin telefonunu böyle mi açar ya?
Sen ne istiyorsun ki bizden? Canım mı sıkıldı?
Senden bir şey istemiyorum canım. Bu sizin yakınlarda bir yerde pastane varmış da annemle buluşacaktık orada. Unuttum adresini. Onu soracaktım.
Ha, bir dakika. Şuna evi tarif ediver Yusuf Emin, ben hiç uğraşamayacağım.
Alo. Ha abla.
Üf. Ne güzel olmuşsun kız sen böyle. Nereye? Hayırdır?
Servet'le dışarı çıkacağız, gezeceğiz biraz. Alışveriş falan da yaparız belki. Senin bir şeye ihtiyacın var mı? Alalım sana da.
Benim ihtiyacım belli de.
Hadi be kızım. Ağaç oldum burada ha.
Geliyorum aşkım.
İyi çabuk ol hadi. Arabada bekliyorum ben.
Ah.
Sen akşama kadar uslu dur. Belki senin ihtiyacınla da bir ilgilenen olur.
Hmm. Vay vay vay. Yine her zamanki gibi. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Ee, babamlar çıktı mı?
Şimdi çıktılar. Sen de mi?
Evet ya, biraz hava alayım istedim.
E, birlikte çıkalım. Hemen değiştiririm üstümü.
Başka zaman yapalım ya. Ben bugün tek çıkayım.
Ha. Peki.
Tamam o zaman görüşürüz.
Görüşürüz o zaman.
İşte öyle abla, anlattığım gibi. Ha bu da bahsettiğim arkadaşım Münevver.
Merhaba.
Çok iyidir. En ufak bir yerde toz bırakmaz. Bir de sen bunun kendi evini göreceksin ha. Böyle günde dört defa siliyor. E dedim kız madem senin öyle bir marifetin var. Gel götüreyim seni çalışmaya, başkaları da faydalansın. <laughs> Değil mi abla?
Tamam tamam, pazarlama istemez. Göreceğiz bakalım. Sen gel temizlik malzemelerini göstereyim de başla.
Hadi. Hadi. Geç.
Ee, şey anlaştığımız gibi ha. Fifty fifty.
Tamam. Sağ olasın.
Kolay gelsin.